Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde arkadaş yani friend fonksiyonlara gireceğiz. Çok güzel bir görevi var bu fonksiyonların. Örneğin şöyle başlayalım. Class deneme diyelim. Fonksiyonumuzu açalım, sınıfımızı açalım. Private bir değişken tanımlayalım. Tam sayı olsun. Int i diyelim. Public kısmı olsun. Void ata diyelim. Int n. Ardından i eşittir n diyelim. Tabi bunu ekranda gösterelim. Int göster diyelim. Return i dedik. Şuraya da obje diyelim. Şimdi normalde private değişkeni yapalım mesela. Cout diyelim. Obje nokta i yazdıralım. Şimdi şu an program hata verecek. Niye hata verecek? Bakıyoruz aşağıya. Int i'nin yani tam sayı olarak belirttiğimiz değişkenin private değişken olduğunu gösteriyor. Yani dışarıdan hiç kimse buna erişemez. Private'lara nereden erişiyorduk? İçeride bir fonksiyon yardımıyla erişebiliyorduk. Dışarıdan hiçbir şey erişemiyordu. İşte arkadaş yani friend fonksiyonlar burada işe yarıyor. Şu şekilde üyesi olmadığı bir sınıfa ait private üyelere erişimi sağlıyor. İster public kısmında ister private kısmında herhangi bir yere koyabiliriz. Mantığı da şu şekilde. Class isim yazalım. İsim diyelim. Sınıf adımız. Şimdi şuraya ne geliyordu? Özel değişkenler geliyordu. Yani private'lar. Sonra public kısmı oluyordu. Burada bir şeyler oluyordu. Fonksiyonlar. Ve şu şekilde friend'i tanımlıyoruz. Friend mesela int x fonksiyonu. Daha sonra sınıftan çıkıyoruz. Sadece tanımlamayı sınıf içinde yapıyoruz. Sınıftan çıktıktan sonra da bunu gösteriyoruz artık. Ne diyoruz? Int x açıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra buraya özel değişkenleri yazıyoruz. Bu neredeki özel değişkenler? İsim sınıfımızda tanımladığımız private kısımdaki özel değişkenler. Burada kullanabiliyoruz. Yani dışarıdan birisinin erişmesini sağlıyor private değişkenleri. Mesela şöyle bir şey olsun. A bizim sınıfımız olsun. Yani A adında bir class'ımız var. Class A diyelim şuraya. Class A.
A, B'ye arkadaş seçtiğini düşünelim. Yani A, B benim arkadaşım diyor. A sınıfın içine şöyle bir şey yazmalıyız. Friend class B. Yani B sınıfımız bizim arkadaşımız olduğunu belirttik. Yani bu sadece sınıflarda geçerli arkadaşlar. Bir de şu var. Arkadaşlık verilir ama alınmaz. Yani siz birini arkadaş yapabilirsiniz ama başka birinin zorla sizin arkadaşınız olmasını sağlayamazsınız. Bir de aktarma yok. Yani toplama işlemindeki dağılma özelliği yok. Örneğin A ve B'nin arkadaş olduğunu düşünelim. B ile de C mesela şöyle yazalım. En alt kısımda belirtelim. A ile B arkadaş. B ile C arkadaş. Bu durumda şöyle bir şey diyemeyiz. A ile C arkadaş diyemeyiz. Arkadaş olmayabilirler. Buna kesin bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi bir örnek yapalım arkadaşlar. Şöyle diyelim. Her zamanki gibi deneme diyelim sınıf ismimize. Burada bir private private tam sayı değişken int a olsun. Public kısmımıza gelelim. Hemen şeyimizi tanımlayalım. Friend'imizi. Friend int bir fonksiyon adı yazalım. Func yazalım. İçine de sınıf adımızı ve bir değer giriyoruz. Burada sadece tanımladık. Yani sınıf içinde tanımlama yapıyoruz friend'in tanımlamasını. Sınıf dışında da onu yazıyoruz. Bir de yapıcı fonksiyonumuzu belirtelim. Bir tane yapıcı fonksiyon yapalım. Tabi sınıf adıyla aynı oluyordu. Bu da a eşittir 10 olsun. Yani private değişkenimize yapıcı fonksiyon sayesinde 10 değerini atadık. Ardından bitiriyoruz. Şuraya da ne diyelim? Obje ismi verelim bir tane. Test diyelim. Şimdi sıra geldi. Tabi main'in üstünde olacak. Sıra geldi friend fonksiyonumuzu açmaya. Başında friend kullanmıyorduk. Normal şu kısmı yazıyorduk. Int fonksiyon deneme. Şurayı kopyalayalım. Şimdi sıra bunun içini doldurmakta. Bu bize ne yapacak? Return test.a'yı döndürecek. Gördüğünüz gibi normalde main içinde bir şeye ulaşmak için ne yapıyorduk? Şuradaki obje adını yazıyorduk. Nokta koyuyorduk ve şuradaki bir değişkenin adını yazıyorduk. Mesela önceden şöyle yapıyorduk. Test.a bu şekilde ulaşıyorduk diyelim. Ama onlar public değişkenlerdi. Private değişkenlere o şekilde ulaşamıyorduk. Az önce göstermiştim hata verdiğini. Return test a dedik. Böylece ne yapmış olduk? Deneme sınıfının içindeki private tam sayı değişkenine friend fonksiyon sayesinde erişmiş olduk.
Şöyle yapalım. Main içine geçtik. Friend fonksiyonu görevini tamamladık. Return test a, yani private değişkeni döndürecek bize. Cout fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Şurada func deneme n'di. Biz de buraya func test yazıyoruz. Objemizin adı. Ve return diyoruz. Return 0. Burada bir hata verdi. Bakalım ne hatası. Pardon, şurada iki tane kullanmışız kapama işlemi. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bize func testin 10 olduğunu söyledi. Niye öyle bir şey yaptı? Deneme n'e test demiştik. Burada da test i göstermesini istedik. A'mız kaçtı? 10 atamıştık yapıcı fonksiyon sayesinde ve 10 değerini döndürdü. Peki buraya test değil de mesela tamamen başka bir şey x yazsaydık, F9 deseydik hata verecekti. Çünkü x tanımlanmamış diyor. X'i x defa ilk defa kullandığımızı söylüyor. O yüzden burasının test olması gerekiyor. Yani obje adımızla aynı şeyi göstermesi gerekiyor. Bu birinci örneğimizdi. Vakit kaybetmeden ikinci örneğimize geçelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Az önceki örneklerden yapıyorduk. İki tane sayı olsun objelerden. Bir yapıcı fonksiyon içine yerleştirelim. İki sayının birbirinin tam katı olduğunu veya tam katı olmadığını göstersin bize. Eğer tam katı ise true döndersin. Tam katı değilse tam katı yaz, tam katı değil yazsın. Else ifadesiyle. Hemen başlayalım. Class deneme diyoruz. İki tane private değişken tanımlayacağız. Ne diyelim? Int n ve d. Public kısmımıza geliyoruz. Bir tane yapıcı fonksiyonumuzu hemen açıyoruz. Int i ve int j. Bunun için yazalım şimdi. Ne yapıyorduk? N eşittir i ve d eşittir j yapıyoruz. Ardından sıra neye geldi? Friend fonksiyonu tanımlamaya, belirtmeye. Hemen yazalım. Friend int bir fonksiyon adı yine func diyelim ve deneme a olsun. Burada tanımladık. Şimdi sıra neye geldi? Tabi şuradan çıkalım. Şimdi sıra geldi friend fonksiyonu açmaya. Int func. Bakın az önceki gibi buradaki ifadenin aynısını sınıf tanımlamasının dışında yazmaya başlıyoruz. Int func deneme a, pardon, Şimdi içini dolduralım. Şöyle diyeceğiz. If ünlem parantezimizi açalım. Şimdi buna nasıl erişeceğiz? A nokta n demeliyiz. Bölü A nokta D ise return 1. Else return 0. Çok basit bir ifade arkadaşlar. Eğer A n'in, yani eğer n harfi, n değişkenimiz, n tam sayımız d'nin tam katı ise true dönder, yani 1 dönder diyoruz. Else aksi takdirde 0 dönder diyoruz. Bu kısım bu kadar. Main kısmı zaten kolay olan kısım. Hemen iki tane şey yazalım örneğin. Deneme ne diyelim? Obje 1 diyelim. Tabi bu obje 1'i obje 2'yi şurada yazabiliyorduk. OB1, OB2 diye. Burada tanımlayacağımız için hemen şurada yazalım. Deneme OB1 ne diyelim? 8'e 4. Niye 8'e 4 dedik? Yapıcı fonksiyonumuza bakıyoruz. İki tane parametre atamışız burada. Int i, int j. O yüzden 8 ve 4 iki tane girdik. Bir tane daha yazalım. Deneme OB2. Bu da birbirinin tam katı olmasın. Ne diyelim? 7'ye 3. Tamam. If diyelim. Fonksiyon. Neyi yazıyorduk burada? Obje yazıyorduk. Hatırlayın önceki örnekten. Objemizin adı test'ti. Fonksiyonun parametresinin içine test yazıyorduk. Burada da ob1 yazacağız. Hemen yazalım. Ob1. Eğer böyleyse diyoruz. Cout tam katı ya da şöyle yazalım. OB1'de 8 ve 4 ifadesi vardı. Şöyle diyelim. 8 4'ün tam katıdır. Else tam katı değilse 8 4'ün tam katı değildir yazalım. Tabi bu ifadenin aynısını bir de obje 2 için yazacağız. Şurayı kopyalayalım. Şuraya OB2 yazalım. Buraya 7. Buraya 3 yazalım. Buraya 7. Buraya 3 yazalım. Şu anlık bir hata gözükmüyor gördüğüm kadarıyla. Bir çalıştıralım bakalım. Hata verecek mi? Evet, şurada bir hata verdi. Bakalım ne hatası bu? Evet, şurada bir tane noktalı virgülü unutmuşuz. Kopyaladığımız için şurada da bir noktalı virgül unuttuk. Şimdi çalıştıralım. Alt alta yazalım. Daha şık dursun.
End line da diyebilirdik. Ters slash n de yapabilirdik. Hemen ters slash n yapalım şuraya. Ters slash n. F9 diyelim. Gördüğünüz gibi bize doğru olan ifadeleri döndürdü. Ne dedi? 8 4'ün tam katıdır. Yani şu ifadeden